Bir de ahlak var, İslam ahlakı. Farklı yaşam tarzları bizlere sunuluyor. Çağdaşlık budur deniliyor. Modernlik, aydınlık budur deniliyor. Farklı yaşam tarzları sunuluyor. Fakat biz bir dine mensubuz. Bizim bazı ahlaki kurallarımız, ölçülerimiz var. Sen özgürsün deniliyor. Dilediğin gibi düşünebilir, dilediğin gibi yaşayabilirsin. Özgür birey pazarlanıyor Müslüman mahallesinde. Özgür birey, sınırsız bir yaşam, kuralsız bir yaşam. Değerli Müslümanlar, Müslüman kuralsız yaşayabilir mi? Müslüman kuralsız, sınırsız, dilediğini yiyip içecek, dilediğini giyecek, dilediğiyle yatıp kalkacak bir Müslümanın yaşam tarzı, onların pazarladığı şekilde özgür birey, sınırsız yaşayan bireydir. İslam dininde ise özgürlük Allah'a kul olmakla mümkündür. Kul. İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi'nde özgürlüğün tarifini şöyle yapıyorlar. Başkasına zarar vermediğin her davranış yapılabilir. Özetle, başkasına zarar vermediğin her davranışı yapabilirsin diyorlar. Ben bir gazete küpüründe seneler önce, şimdi her gün onlarcasını görüyoruz. Bir gazete küpüründe bir kız yirmi bir yaşında Beyoğlu'nda bir otel odasında ölü bulunmuş. Onun fotoğrafını gazete paylaşıyor ve haberleştirmiş. Falanca memleketli diyor, kızın ismini de veriyor. Remziye, hiç unutmuyorum. yirmi bir yaşında Beyoğlu'nda bir otel odasında yatağın üzerinde sırtını duvara yaslamış, ayaklarını uzatmış, koluna şırınga ile uyuşturucu madde enjekte ederken dozunu mu ayarlayamamış, ne yapmışsa orada o şekilde ölmüş. Şırınganın yarısı kan dolmuş. yirmi bir yaşında bir genç kız. Kimseye zararı oldu mu? Kendi halinde.
Maddeyi aldı, otel odasında kendi halinde öldü. İşte İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi'nde başkasına zarar vermeyen her davranış yapılabilirin kapsamına giriyor. Ama İslam hukukunda özgürlüğün tarifi kendine ve başkasına zarar vermediğin her davranışı yapabilirsin. Kendine de zarar veremezsin. İslam hukukunda daha kapsamlı değil mi? Bir insan kendine ve başkasına zarar vermek istemiyorsa İslam dininin kurallarına uyması yeterlidir. Çünkü Allah bir şeyi yasaklamışsa, haram kılmışsa onlar insanlık için hem bireysel hem toplumsal insanlık için zararlı olan şeylerdir. İçki her çeşidiyle zararlıdır. Onun için Allah yasaklamıştır. Zina zararlıdır, onun için Allah yasaklamıştır. Yalan söylemek, iftira atmak, kumar zararlıdır. Onun için Allah yasaklamıştır. Allah bir şey yasakladıysa orada huzursuzluk vardır, fitne vardır. Orada hastalık vardır. Güvensizlik vardır, kargaşa vardır. Onun için Allah yasaklamıştır. Allah bir şeyde emrediyorsa orada huzur vardır, güven vardır, mutluluk vardır, cennet vardır. Onun için Allah emrediyor. Demek ki bir Müslüman İslam'a teslim olurken bütün yönleriyle İslam'a teslim olmalı. İslamiyet cumadan cumaya veyahut sadece camide yaptığımız işlerden ibaret değildir.